Yani üçüncü madde şuydu. Allah Teala ille seni yarattı diye senden ibadet beklemiyor. Ne diyorsun hocam? Namazımıza, orucumuza ihtiyacı yok. Malımıza, mülkümüz oraya gitmiyor. Bizzat da ben yarattım diye hepsini bana vereceksiniz diye mecbur kılmıyor. Peki nedir din ya? Din nedir? Ramazan nedir? İnsan nedir? Kur'an nedir ya? Cevap. Senin insan suretinde yaşaman için Allah'ın verdiği lütuftur. Bir daha dinle. Lütfen bir kez daha dinle. Bu benim yorumum değil. Bu Fatih Hoca sözü değil. İnsan yaratıldın ya. İnsan gibi olabilmen, hakikaten kendini bulman. Sen kimsin? Kendini bul. Kendini ara. Hikaye gibi değil de gerçekten bunu yapman için alnın secdeye varır. Ramazan'la ben yemek içmekten ibaret olmayan bir varlığım. Sadece yemekle yaşamıyorum ya. Demendir. Başkaları da var ya. Zekattır, infaktır. İbadet ne? Haddini bilmektir. Kendini bulmaktır. İnsanca yaşamaktır. Allah Teala insanca yaşaman için seni dinle takibe almış. Hani GPS'le takip ediyorlar ya bazı şeyleri. Aracı bilmem neyi. Şuraya gitti konvoy, buraya gitti. Takip ediyoruz diyor. Gönderdi. Kuryemiz size geliyor. 5 dakika uzaklıkta diyor. Gönderdiği ürünü takip ediyor. Heh. Ah. Sen o çekim alanında bulunduğun müddetçe, manevi o merkeze bağlı olduğun müddetçe senin zayi olmaman, emanetine uygun yaşaman için Allah'ın verdiği bir güzelliktir. Yoksa Allah'a kafa tutmakla sen sadece ne olursun biliyor musun? Aslında dinden çıkar falan diyorlar, hocalar öyle söylüyor. İnsanlıktan çıkarsın. Düşün. Bir insana hizmet etmedin, mahlukata hizmet etmedin. İnsan mısın sen? Ben bir şeye hakaret etmiyorum. Ha bir düşün. Peki, habire çalıştın, ettin, mesai mesai şey yaptın, işe gittin, kalktın, ettin, çabaladın, kar, zarar, kariyer, yemez. Ya bir sürü bir şeyler yaşadın. Yaşadın, yaşadın, yaşadın. Ya bir dur ya, bir dur. Ben duruyorum hocam, yoga yapıyorum. <laughs> Yoga bu çerçeveden ibaret oluyor. Üst varlıklarla da irtibata geçiyorum. O üst varlık senin kafandaki üst varlık. Hayalinle buluşuyorsun sen.
Tamam. Allah Teala diyor ki tek varlık var, üst bile değil, tek varlık var. O varlıkla irtibatın için ya sen makine mısın ya? Durmadan çalışıyorsun. Sana acıyor. Bir 5 dakika stop et ya. 5 kere. Günde 5 kere. Sabah kalktım hemen işe. Bir dur. Bir abdest al. Bak bir insansın sen. Ya Allah'ını bulmaz sabah namazını kılan kendini bulur ya. Allah rızası için şuna inanın ya. Ne olur şuna inanın. Ya şu Ramazan şuna inanın ya. Sabahleyin namazı kıldığında sen kendini bulursun ya. Allah'ı bulmak diye bir kalkarsın. Bir kendini bulursun. Kendine gelirsin. Yine git, işine git, gücüne git. Tam öğlen tatili nasıl bak? Abi durun bir dakika benim vaktim var. Bankadaki adam bile öyle diyor. Bana ait mesai diyor. Şu an iş alamam diyor. Tamam. Ama bak dikkat et yine kendini besliyorsun. Kendin kendini besleyemezsin. Yaz bunu. Kendin kendini besleyemezsin. Bir insan kendisini kendinden üstün zatla irtibata geçtiğinde besleyebilir. Yoksa aynı yerde dönüyorsun. Havuz ayrı şey, akarsu ayrı şeydir. Namaz akarsu gibidir. İnfak edilen mal akarsu gibidir. Kokmaz. Zekat temizliktir. Havuzda durduğunda en güzel suyu 3 gün tut, kokar. Tertemiz arkında akan su kokmaz. Hem temizdir hem temizler. Ferahlık verir. Öğlenleyin bir namaz vardır ya. Makine değilsin sen. Akşamleyin hesapları falan topluyorsun. Bir telaş etme. 5 dakika sonra çıksan da trafiğe kalıyorsun. 5 dakika önce çıksan da trafiğe çık. Zaman geçiyor, namaz kılsan da kılmasan da. İkindi. Hocam hala sen orucu morucu anlatmadın. Arkadaş, Ramazan'da insanın tüm ibadet hayatı göz önüne konulur. Bir insanın Allah'la, ibadetle, duayla, bunlarla gözü yoksa, affedersiniz, bak samimiyetle konuşalım. Siz bizi tanıyorsunuz. Bak kardeşim sana bir şey söyleyeceğim. Bak Allah rızası için. Oruç tutuyorsun ya. Kim için? Allah için. Allah için oruç tuttuğunu düşünüyorsan, Allah Teala'nın huzurunda da kendini bulmak üzere 5 vakit namazı olduğunu bilmiyor musun? Bak şimdi hiç üzülmene gerek, kılamamak ayrı bir şey. Kınamıyorum kimseyi ya. Bak kimseyi kınamıyorum güzel kardeşim. Ama bunu bilmiyor muyuz? Yani mesela diyor ki tövbe estağfurullah, la teşbih ve la benzemez. Doktor diyor ki ben sana bu ilacı verdim ama günde 5000 adımda yürümen lazım. 5000 adım yürüyüp ilaçları almasan olur mu? İlaçları alsan yürümesen olur mu?
Olmaz. Yani şunu demek istiyorum. Olmadığını bilirsin değil mi? Arkadaşlar, inanın ki zor bir şey değil. Günde 20 dakikanızı almayacak bir işten bahsediyorum. Kendini bulmakla alakalı. Kendini ayıramıyor musun bir 20 dakika? Öyle düşün. Hani belki Allah'a ayırdığında gücüne gidiyordur. Ne ya benim mesaim dolu. Allah Teala vakit ayıramam mı diyoruz. Kendini bulmak için ya. Akşamleyin geldin. Sadece yemeğe saldırsan, bugün böyle falanca yerden de böyle açtığında kapıyı herkes yiyor. Diğer canlılar da yapıyor bunu. Şöyle bir akşam namazını kılsan. Yatmadan evvel de sadece yatağa diye yatmasan, bir iki rekat namaz kılsan, bir yatsı namazını kılsan. Arkadaşlar, işin şeyi bu, güzelliği bu. Ve Allah Teala şuradan açıldı. Korkutucu dedim ya, korkutucu değil ki. Bak burada bir tasvir yapıyor. Yakıcı azaptan bahsediyor Allah Teala. Henüz olmamış. Henüz olmamış. Olmadan önce söylemesi korkutmak mı? Şimdi bu ayetleri, kerimeleri okuyacağım. Müddessir suresindeki ayeti kerimeleri okuyacağım. Hocamızı dinledik. Zekat. Versen de olur, vermesen de olur. Vermeyi verelim. Kılsan da olur, kılmasan da olur. Kılmayı verelim. Tabii bunda dünyada kalkıp senin zekatını, namazını takip eden yok. Olsa da fark etmez. Sen yine kitabına, ben yine kitabına uydururuz. Ama Allah için yapıldığında yaparsan güzel, yapmasan da bir şey yok canım. Mı? Öyle mi? Kitap, Ramazan, Kur'an. Ramazan'da indi Kur'an. Buyur, insin. Aç. Aç kalbini. Aya inmedi Kur'an. Bu ayda indi ama aya inmedi. Kalbe indi, insana indi Kur'an.